Arkadaşlar sizlerle birlikte bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle bir tane e, ıssız ada bölümü çekiyorum. Ben buna biraz ilerledim. Yaptığım şeyleri görüyorsunuz. Ne olduysa şey olmuş arkadaşlar. E, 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 tabletin sürümünü değiştirdim. O yüzden bütün eşyalarım gitmiş. Bloklar falan gitmemiş de. Eşyalarım gitmiş. Bu arada ben Noel Baba'yım. Sadece bu bölümlük için. Bak bunlar duruyor. Diğerleri gitmiş. Elimdekiler. Öldün mü? Ne oldu? Oyunu açık bırakınca ölüp gidiyorsun. Ben şöyle bir ağaç keseceğim. Arkadaşlar ben mod yükleyeceğim bir tane. Ee, bu da haftaya mı ne gelir yani? Ya da pazartesi de gelebilir. on beş tatile girdiğimiz için bayağı video gelecek artık. Hem ödev yapacağız hem de artık vallahi bilmiyorum. Ama çok video gelecek. Ben e, tabletten de kanalı açacağım. Tam ta, e, bilgisayarda kanal açtım. Lütfen abone olun arkadaşlar. Oy, oyun hastası Efe. O da e, bizim Serdar Efe ile kanalımız. Adını değiştirmeyi düşünüyorum. Hmm, biraz zor olacak. Süper ikili yapacağız. Muhteşem ikili. O kanalda da bayağı modlu survival yapacağım. Ama ilk önce bilgisayarımı ıı, değiştirmem lazım. Yani bilgisayarımı değiştireceğim. Onun için bayağı bayağı şey yapacağım. Şimdi çekilir misin? Tek attım. on iki tane yeter bizim ev yapmak için. Ben meydanda yaşıyorum oğlum. Orada örümcek var. Öldürecek de. Gel gel. <laughs> E e e e e gel buraya gel buraya e yaparsam <laughs> sus lan. Oh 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 yapar bizi. Yapmasın aman ne kadar değil. Aa, böyle bir şey de varmış. Koymuşum. Vehe. Gel bakalım. Hasta olduğu için hemen dikeyim. Bu kadar hayvan da çıkıyor, bayağı bir oynadıkça çıkıyor bu kadar hayvan.
Yok böyle küçük ada. Evet. Aa, küçük adalı bir bölüm yapacağım. Bu adayı değil. Bu aday el şöyle bir şey. Böyle buraya geçeceğim. Bu adayı hiç blok bulaşmadan şuraya bir iki tane şey yapacağım. Biri buraya. İçindekini de alacağım, böyle bir tane şey olacak. Sen geleceğim buraya bir köprü yolu yapacağım. Bak suya, bu şeyde suya düşersen ölüyor. Şimdi başka adalara gitmek istiyorum. Böyle yol yapıp her yere gitmeye çalışacağız. Onun için de bayağı taş maş kazacağız, toprak kazacağız. Ah, elma düşmüş. Öyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. O da ilerleyen zamanlarda. <clears throat> O ilerleyen zamanlarda da öyle belki güzel olur. Belki sevmeyenler olur. Sevmeyenler ben ne yapayım? Sevenler sevsin, sevmeyenler sevmesin. Ama abone olmayı da unut. Unut, unut, unutun. Unutmayın. Unutun demeyeceğim. Kim unutun der ki? Biraz akıllı düşünelim. Ben derim. Yok ya, taşı vurur. Hepsi gitti. Bir tane daha al. Hemen çubuk yap. Beş tane. Üç, dört, beş. Evet, bir de bugün ım, karne günü arkadaşlar. İnşallah hepinizin karnesi beştir. İkilere söyleyeyim. Üçüncü sınıftan ikileri söylüyorum. İkilere, birlere, bir de üçüncü sınıfları söylüyorum. İnşallah karneleriniz beştir. Dördüncü, beşinci sınıfları söylüyorum. Ve lise her yerden, yani karne takdir belgesi olan her sınıflara da inşallah siz de takdir almışsınızdır. Ben takdir aldım arkadaşlar. Ahmet Arda Eken kanalı kapandı artık arkadaşlar. Çünkü hmm, e, servise gitti kanalı. Evet arkadaşlar, ben de kanalı kapatmayı düşünüyorum. Daha güzel bir ad bulacağım. Daha iyi bir şey yapacağım. Ee, o kanalın adını da başka bir videoda vereceğim arkadaşlar. Onu da lütfen abone olmayı unutmayın.
Yani o da bir iki gün falan sonra olabilir ya da yarın atabilirim bir video. Onda da sonra facecam'de bir tane video çekerim. Ya da vlog çekeceğim. Onda gösteririm artık kanalımı. Bir demir çıkmadı. O ne, ne demirmiş ya? Çıkmadı. Yiyelim. Strong pickaxe. Oğlum demir yok ya. Oğlum maden bile yok. Onda. O dünyanın sonuna geleceğiz. Oğlum elmas bulacağız şimdi. Hexit'te elmas buluyorsun. Ama ne bulamıyorsun? Demir bulamıyorsun. Öyle bir şey mi? <laughs> Garip olmuş. Elmas bol bol buluyorsun. Diğerlerinden bulamıyorsun. Kaç dakika olmuş hemen bakalım. yedi dakika. yedi yedi dakika. Oğlum yedi dakika madem yap. Oğlum ne kazmışım bir demir bulamamışım. Hadi bunu kıralım. Yok. Bu benim en iyisi. Evi taştan yaparız artık. Yarısı taş yarısı şey. O maçım olduysa yandık. Ama kılıcımız var. Ama demir, demir, hero demir. Kırıldı, hemen yukarı çıkalım. Bok gücü. Hadi bok gücü. Başarabilirsem bunu bok gücü. Diğer bir. Evet.
Yattım. Nerede lan? Canavar varmış. Öldü de. Kıtır kıtır sesler yine de aldırmadım. Hadi evi yapalım. Gel. Gerçekten nerede? Anam nerede nerede? Eee öldürecek beni. Sıçtın onu. Her yerine ağzına sıçtı ya. Sıçtım. Gel sen de gel. Onu da kestim ya. Yarısını götürdünüz ya. Biz de yarısını götürdüler beni. Game of Thrones'a da mı başlasın? Yok, Hex'te başlayalım. Bismillah diye bir Hex'e de girelim de. Sonra onu düşünürüz.
X'de yavaş yavaş yavaş. Şu anda X'in dosyası bende arkadaşlar da. Olmuyor nedense, oyunlar yüklenmiyor. E, yükleme, yüklemesini bilen hmm, göstersin lütfen arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hmm, sınır, video sınırımız dolmak üzere, on beş dakikamız dolmak üzere. Evet evet, like patlaması istiyoruz. En az on like. En az on like istiyorum. on like. Yeni başladığım için on like diyorum. En az, hadi on like olsun. on like. on like gelir mi? Yok. altı like gelir mi? Evet arkadaşlar. altı like atarsanız çok sevinirim. altı like atana bir bin liraya ceza veririm. <laughs> Yok, YouTube'a şikayet ederim. Şaka şaka. Ama like atın yeter. Yeter yeter yeter. Evet arkadaşlar, yorumlarda da kanallarınızı belirtin. Ben onlara abone olurum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı